Merhaba arkadaşlar, ben Alp Işık. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda çok kısa bir şekilde dünkü başlattığımız deneyle ilgili bir güncelleştirme yapacağım. Dün çektiğim videoya bakabilirsiniz. Videomuzun amacı şuydu. Hiç Bitcoin ve altcoin borsalarında tecrübesi olmayan birinin sadece 1000 lira yatırarak bütün coinlerden aldığında, yani satışta olan, alım satım işlemi gören mesela Poloniex'teki bütün coinlere 10.000 lirayı eşit bir şekilde yaklaşık 15 lira, 16 lira olacak şekilde eşit bir şekilde bölüştürdüğünde hani ne olacağını göstermek amaçlı bir video çekmiştim. Çok kısaca bahsetmek gerekirse de 1000 lirayı bu Poloniex'te bulunan burada görebileceğiniz gibi bütün coinlere eşit miktarda bölüştürdüm. Ve dün başladığımızda yaklaşık işte 288 dolar civarı bir paramız vardı. Bunun dışında hiçbir şekilde hani bu hesabımdan alsat yapmıyorum. Hiçbir şekilde hani ekleme çıkarma yapmıyorum ki tamamen hani hiçbir tecrübesi olmayan arkadaşlar, alım satım yapmayı bilmeyenler bile olsa sadece bu şekilde bütün coinlere parayı yatırarak ne olabilecek diye. Şimdi her gün olmasa da ara ara güncelleme yapmayı düşünüyorum. Hani bazı günler hiç böyle fiyatta çok fazla değişiklik olmasa hani boşu boşuna güncelleme yapmak istemedim. Şimdi ilk güncellememizi bugün yaptım. Şu anda fiyat 300 doların üzerine çıkmış durumda. Yani bakiyemiz 288 dolarla girmiştik dün. Yaklaşık bir günde 12 dolarlık bir yükselme var. 1000 liramız yaklaşık işte 30 lira civarında, 30-40 lira arası civarında bir getiri sağladı bir günde. Altcoin'ler bildiğiniz gibi hani çok volatil bir piyasaya sahip. Hani çok ciddi kar edebileceğiniz gibi çok ciddi zarar da edebilirsiniz. Hani asla bunu yatırım tavsiyesi olarak ben göstermiyorum. Zaten o yüzden de bütün coinlerden aldım. Hani 3-5 tanesini seçseydim, aa Alp demek ki onları seçti, biz de onları alalım şeklinde yorumlayan olacaktı. Ama hani hepsinden aldığım için, hiçbir şekilde ayrım yapmadığım için bu şekilde bir deney yapmak istedik. Uzun lafın kısası ilk günden bakiyemiz 300 doların üzerine çıktı. Bir sonraki güncellemeleri takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.